Merhabalar Dilek Hanım. Biliyorsunuz Ece Turkiye bu sene 20.
Merhaba.
yılını kutluyor. Her ne kadar çok zor ve öngörülmez pandemi süreçlerinden de geçsek 20 yıl dile kolay, çok az buz bir zaman değil. Ve bu sebeple biz iş ortaklarımızla röportajlar yapıyoruz. Ve şu anda bize de vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Biz Ece Turkiye olarak Aqua Florya Alışveriş Merkezi'ne son 5 senedir hizmet veriyoruz. Çok keyifle çalışıyoruz. Çok da iyi giden bir çarşı, çok şükür ki. Boş yerimiz yok. Pandemi olmasına rağmen çok güzel sizlerin de desteğiyle keyifli yeni kiralamalar da gerçekleştirdik. Ece Turkiye ile olan işbirliğinizi biraz bize anlatır mısınız? Nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Memnun musunuz?
<laughs> Merhaba tekrar Semet Hanım. Ben de teşekkür ediyorum böyle güzel bir röportajda beraber olduğumuz için. Şöyle ki aslında ben biraz geçmişe dönüp neden Ece Turkiye ile yollarımız kesişti diye düşündüğümde birkaç şey söylemek istiyorum. Ece Turkiye evet birçok hizmet firması gibi alışveriş merkezi yönetimi, proje yönetimi, mimari konsept tasarımı gibi konularda tüm hizmete ihtiyaç olan yerlere cevap veren bir firmaydı. Ama bizim için belirleyici bir özellik olarak Ece Türkiye'nin aynı anda yatırımcı firma olması, bir yatırım firması olarak Türkiye'de yatırımlarının olması çok ön plana çıkmıştı. Yatırımcı perspektifinden de alışveriş merkezine bakabilmek, o empatiyi kurabilmek ve aynı anda hem perakendeci hem de kiracı ilişkilerini düşünerek bir potaya gelebilmek, aynı masaya oturabilmek Ece Türkiye'nin bizler için aslında ön plana çıkan belirleyici özelliklerinden biriydi. Diğer bir belirleyici özellik bizim açımızdan Ece Türkiye'nin aslında globalde Avrupa Ece'nin 50 yıllık tecrübesiyle Türkiye'de şubesinin olmasıydı. Yerli, lokal, perakendeci, yeni markalar açısından değerlendirirsek yurt dışına açılmak istediklerinde çok doğru bir kanal olduğunu düşünüyorum. Yani bizim kendi sektörümüzde Türk markalarımızın yurt dışında faaliyet göstermek istedikleri zaman Ece Turkiye gibi global, yani Ece Turkiye ve Avrupa Ece'nin kanalıyla çok doğru yerlerde fırsatlar yakalayabileceğini düşünüyorum. Bu sadece tabii ki perakende sektöründeki markalar için geçerli değil. Yine yatırımcı, Türk bir yatırımcının yurt dışında yapmak istediği yatırımlarla ilgili de yine Ece'nin, Ece markasının böyle bir avantaj ve fayda sağladığına inanıyorum. Yani dolayısıyla Ece Türkiye'nin bu özellikleri alışveriş merkezi yönetimindeki işbirliğimiz için ön plana çıkan belirleyici faktörler olmuştu bizler için.
Aqua Florya projemizde de hedeflediğimiz birçok şeye, hayale birlikte ulaştık aslında bu son 5 senedir. Burada yine Ece Türkiye ile aramızdaki bu işbirliğinin tamamlayıcı unsurları kesinlikle iyi bir iletişim, kesinlikle iyi bir diyalog, birbirini anlamak, yani yatırımcı ve işletme tarafında neler isteniyor, yönetimi nasıl yapmamız gerekiyor, bu konuları gerçekten birbirimizi çok tamamlayarak sürdürdük. Ve işte bunun sonucunda da ulaştığımız başarıyı şu anda Aqua Florya gerçekten çok isminden söz edilen bir alışveriş merkezi. Sadece bir alışveriş merkezi de değil aslında, gerçekten hep o söylediğimiz işte yaşam merkezi dediğimiz tipte bir facility. Dolayısıyla buradaki bu başarının sürdürülmesi de bu birbirimiz arasında geçen paslaşmalar sayesinde oldu. Topu beraber sürüyoruz. En nihayetinde de potaya atışımızı yapıyoruz. Yani bizler açısından Ece Türkiye markasıyla beraber olmak bunları ifade ediyor. Ve her ne kadar 20. yılınız bu Covid dönemine denk gelmiş olsa da Covid-19 bizlere çok şeyler öğretti. Artık hepimiz farklı açılardan bakıyoruz sektöre. Dolayısıyla bu süreçte de yine hem yatırımcı gözünden işte perakendecilerimize, kiracılarımıza nasıl davranacağımızı birlikte stratejilerimizi kurarak ilerledik. Bununla birlikte yine alışveriş merkezlerinin artık pozisyonu ve statüsü çok değişti. Yani güvenli hizmet veren sosyal yerler olma özelliğiyle ilgili çalışmalar sürdürdük. Dolayısıyla Ece Türkiye'nin dinamik yapısı, sorunlar karşısında anlık aksiyon alabilmesi, hızlı cevaplar üretebilmesi gerçekten onun uzun yıllardır sahip olduğu tecrübeyle paralel oranda oldu, ortaya çıkıyor diyebilirim.
Teşekkürler Dilek Hanım. Aslında gerçekten çok güzel toparladınız. Çünkü önce dediniz ki iletişimimiz çok güçlü. Evet. Karşılıklı iyi paslaşıp basketi tam potaya çok hızlı bir şekilde götürebiliyoruz ve yeniliklere adapte olabilme. Aslında bu sadece Aqua Florya özelinde, Ece Türkiye özelinde değil. Bence Türkiye'de şu anda bütün şirketlerin bu değişime ayak uydurma hızı, adaptasyon hızı, yani değişebilenler ayakta kalıp hedefe ulaşıyorlar ve diğerleri geride kalıyor gibi ben gözlemliyorum.
Kesinlikle.
O yüzden aslında çok güzel de özetlediniz mevcut durumu. Tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki sorumda ise aslında bizim 20. yılımızla ilgili dilek ve temennilerinizi soracağım ama buna paralel, bununla beraber biraz sektöre de mesaj vermenizi istiyorum. Çünkü sizin bir de İstanbul Akvaryum Genel Müdürü olarak bir rolünüz var ve oldukça başarılı bir şekilde o tarafı da idare ediyorsunuz.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Sonuçta deneyim artık özellikle yeni nesil için çok önem kazandı. Alışverişin yanında katma değerler sunabilmek, deneyim sunabilmek tüketicilere, ziyaretçilere gibi. Biraz da o taraftan bakarak gelecek temennileri, sektöre mesajlar ve tabii ki doğum günümüzle ilgili görüşlerinizi alırsak seviniriz.
Tabii ki severek. Öncelikle alışveriş merkezleri kesinlikle Türk perakende sektörünün lokomotifleri. Eğer alışveriş merkezleri gerçekten olmasaydı şu anda bizim sektörümüz de perakendecilik de bu noktaya gelemezdi. Dolayısıyla burada hem perakendeciler hem de alışveriş merkezleri olarak aramızda çok güzel bir uyum var, bir ahenk var ve bu ahengin sürdürülmesi gerekiyor. İçinden geçtiğimiz bu zor zamanlarda bizler alışveriş merkezi yatırımcıları veya temsilcileri olarak bu süreci yapacağımız yardımlarla en iyi şekilde devam etmeyi çalışıyoruz. Çünkü gerçekten artık aşının işte bulunmasıyla güzel haberler almaya başlamamızla birlikte kötü günleri geride bıraktığımızı, evet hala içinde olduğumuz şu anda bir süreç var ama bunun da önümüzdeki aylarda artık minimum seviyeye ineceğini görüyoruz. Bu da tabii ki toplumsal olarak da bir rahatlama hissi de uyandıracak. Hem tüketici tarafında hem ticari tarafta. Bu süreci ahenk ve uyum içerisinde, birbirimize iletişim içerisinde olarak sürdürmemiz gerektiğine kesinlikle inanıyoruz. Zaten Mart ayından beri ben diğer yatırımcılarla da yaptığımız görüşmelerde, işte toplantılarda hep duyuyorum, hep görüyorum. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışarak perakendecilere, mağazacılara tüm imkanları sunmaya çalışıyor. Ama burada tabii ki perakendeci ve mağazacılar tarafından da bizlerin hangi koşullarda olduğunun iyi anlaşılması ve empati kurulması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla omuz omuza atlatabileceğimiz bir süreç yaşıyoruz. İnşallah hep beraber bir limana varacağız bu gemiyle birlikte ve sonra güzel günler görmeye devam edeceğiz diye görüyoruz.
İnşallah.
Çünkü her zaman bahsettiğimiz gibi Türkiye'nin gerek jeopolitik önemi, gerek genç nüfusu ve ileriye dönük projeleriyle birlikte ileride gerçekten güçlenmeye devam edeceğine inanıyoruz sektörel anlamda da. Sektöre mesajlarım artık enseyi karartmadan biraz daha sabredip hep birlikte bir anlayış çerçevesi içerisinde tünelin sonunu görmek şeklinde olacak, limana varmak şeklinde olacak. Yine Ece Türkiye'nin 20. yaş günü de böyle bir <laughs> tecrübeye, deneyime denk geldi. Ama nice başarı dolu, başarı hikayeleriyle dolu 20. yıllara diyorum. Bu zamana kadar sürdürdüğünüz başarının yine katlanarak artmasını diliyoruz. Sizlerle birlikte olmak bizler için de bir mutluluk. Dolayısıyla inşallah iyi günlerde tekrar yeni yaşınızı kutlamak kısmet olsun diyelim.
İnşallah.
Sektör açısından son olarak şunu söylemem gerekirse, deneyim dediniz. Deneyim artık insanların zamanı gerçekten çok kısıtlı, çok az zamanımız var. Kendimizi mutlu etmeye çalıştığımız. Bu dijital dönüşüm bizleri hem psikolojik olarak hem de sosyolojik olarak çok farklı noktalara getirdi ve getirecek de. Jenerasyonlar arasındaki farkları, jenerasyonlar arasındaki hassasiyet noktalarını ve duyarlılıkların ne kadar farklı olduğunu da görüyoruz. İstanbul Akvaryum her şeyden önce 17 bin canlının yaşadığı ama birebir doğal ortamlarındaki ekosistemlerin oluşturularak yaşatıldığı, yaşadıkları ve nesillerin sürdürülme çalışmalarının devamlılığını sağladığı, sadece eğlenmek değil, bununla birlikte çevre ve farkındalık yaratan, çocukları özellikle bir yaşta yakalayıp onlara denizin altında da nasıl habitatlar var bunu gösteren bir tesis. İşte bu deneyim burada çok önemli bir noktaya varıyor. Bizler bu deneyimleri yaşayarak farkındalık geliştirebiliyoruz. Akvaryumun da böyle bir olumlu yönü var. Yani alışveriş merkezi ve Aqua Florya ile İstanbul Akvaryum'un yan yana ve birbirine entegre olması buraya gelen ziyaretçiler için unutulmaz bir deneyim yaşamayı aslında ifade etmiş oluyor günün sonunda.
Çok teşekkür ediyoruz Dilek Hanım. Çok sağ olun vakit ayırdığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Tekrar nice 20. yıllara.